Dördüncü Uluslararası Antalya Yörük Türkmen Festivali yine renkli görüntülere sahne oluyor. Yurt içinden ve yurt dışından gelen sanatçılar danslarla, türkülerle coşkuyu zirveye taşıyor.
Burada bulunmaktan ve bu atmosferi solumaktan, bütün Türk devletleriyle birlikte olmaktan çok mutluluk duydum.
Biz de burada katılsaydık, bizim de burada yerimiz olması lazım derdim. Bu yıl nasip oldu. Özbekistan'ı temsil ediyoruz burada.
Ben ilk defa geldim ve müthiş etkilendim.
Bir genç olarak geleceğimizi kültürümüzle taşımak için ben de buradayım.
Mutlu ve gururluyuz burada yer aldığımız için.
Biz de bu ortak kültürü paylaşıyoruz, yaşatıyoruz, devam ettiriyoruz. Bunun için biz de burada Seymen kültürünü icra edeceğiz.
Özbekistan'dan folklor grubu getirmişiz. Türklerin hepsini birleştiriyorlar. Onların yüzünden biz buraya geliyoruz. Kardeş halkları tanıyoruz, tanışıyoruz. Çok seviyoruz bu festivali.
Çok güzel bir festival. Emek veren herkese, başta Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Muhittin Böceği'ye de çok teşekkür ederiz. Bu Yörük Festivali'ni organize ettiği için.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.